Biz burada tesise giren tüm ham maddeler, baz yağlar, tüm girdilerin yüzde yüz analizlerini gerçekleştiriyoruz her birinden numune alarak. Ve tesiste üretilmiş tüm ürünlerin hem harmanlaması hem de ilk dolum ve son dolum numunelerinin analizlerini gerçekleştiriyoruz. Tüplü taşıma sistemimiz laboratuvardaki istasyonumuz burası. Üretimde ise üretim tarafında, tanker dolumda ve sevkiyat bölümünde üç farklı lokasyondan bize numuneler buradan gelmektedir. Biz numuneleri buradan alıp tanımlı testlerin her birinin iş emrini çıkartıp iş emrine göre analizleri burada gerçekleştiriyoruz. Tüm test sonuçları belirlenen spesifikasyon aralıklarında ise numuneye uygunluk veriyoruz. Numuneye uygunluk verildikten sonra üretim bunları alıyor. Harmanlamadan sonra dolum aşamasına geçiyor. Dolum aşamasında bize yine numune geliyor. İlk dolum numunesi ve dolum bittikten sonra son dolum numunesi yine geliyor. Bizim onayımız olmadan doluma geçmiyorlar.
Son imza sizde.
Laboratuvarımız iki bin beş yılından bu yana I S O on yedi bin yirmi beşten akreditedir. Türkiye'de kendi sektöründe en geniş akreditasyona sahip laboratuvar biziz.